Adam suratın hizasını bu yana doğru yok görüyor musun? Hocam.
Olay şöyle oldu. Biz saat 12'de bir Fatih Başkanımla birlikte bir organizasyondaydık. Beni komiser arkadaşımız aradı. Bugün nöbetçi olan arkadaşımız polise olayı yönlendirince oradan ben öğrendim. Partiye geçiyoruz başkanım diye. Ben de hemen ardından partiye geldim. Cam kırık bir, çatlamış vaziyetteydi. Kırık da demeyelim, çatlamıştı. Olay yeri inceleme ekipleri geldi. Soruşturmayı başlattılar. Yapılan inceleme sonucunda mermi izi olduğu tespit edildi. Altta iki tane zeminde kovan buldular yolda, binanın girişinde. Aynı şekilde bizim iki kat üstümüzde de tekrar bir ize daha rastlandı. Soruşturma devam ediyor. Kamera kayıtları da izlenecek. Daha sonra bizi olayla net bir şekilde bilgilendirecekler. Şöyle kasıt tespit edilmedi yaptıkları araştırmada.
Aldım.
Nasılsın? Nasılsın?
Bakma işte, abim şöyle mi sen adam
Mustafa Hocam görüşürüz. Döneceğim tekrar bir uğrayıp geleyim. Başkanım görüşürüz.
Ha? Ne oldu ya? Araması telefonu. Kurban diyorum. Ağır yağlı. Kurban diyorum, ağır yağlı.
Nasılsın? Nasılsın?
Bakma işte, abim şöyle mi sen adam
Mustafa Hocam görüşürüz. Döneceğim tekrar bir uğrayıp geleyim. Başkanım görüşürüz.